Mersin'de bir tırda yapılan aramada 15 kilo 300 gram esrarla 2 tabanca ve çok miktarda gümrük kaçağı sigara ele geçirildi. Doğu illerinden yüklü miktarda uyuşturucunun Mersin'e getirileceği yönünde bilgi alan İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kent girişinde önlem aldı. Ekiplerce durdurulan tırda yapılan aramada aracın gizli bölmelerine saklanmış şekilde 15 kilo 300 gram esrarla 2 ruhsatsız tabanca, 15 karton gümrük kaçağı sigara ve 33 adet elektronik sigara ele geçirildi.
Renk ve görünüm itibariyle esrar maddesi. Burada bir adet silah var. Burada gümrük kaçağı sigaraları ve elektronik sigaralar var.
Olayla ilgili gözaltına alınan sürücü sevk edildiği mahkemece tutuklandı.